Evet, sizlerle burada şu anda birlikte olmayı seçtik. Sebebimiz şuydu. Suyla aranız nasıl? Su elementiyle aranız nasıl? Su enerjisiyle aranız nasıl? A. Herkes bayılıyor suya, farkındayız, biliyoruz. Kaç kişi gerçekten doğru şekilde su içiyor? Ha, bu arada bildiğiniz bilgilerin dışında bir şeyden bahsediyoruz. İçinizden geldiği zaman su içtiğinizde o size katkı sağlayacaktır, evet. Ben günde 2 litre su içmeliyim deyip zorla bir saatte bir bardak su içiyorsanız o suyun size hiçbir katkısı yok. Niye biliyor musunuz? Bir de siz o suya zorunluluk bilincini kodlayarak içiyorsunuz. Susamıyorsunuz ama bu suyu içmem lazım. İhtiyaç enerjisini, bilgisini kodlayarak içiyorsunuz. Doğru su içmek nedir biliyor musunuz? Bedeniniz size zaten su içmeniz gerektiğini haber verecektir. Susarsınız çünkü. Gece, gündüz, sabah, akşam hiç fark etmez. Suyu aldınız. Lütfen kendinize güzel bir bardak belirleyin. Bir kadeh, güzel bir su bardağı, renkli olabilir. Kendiniz için su içme ritüeli hazırlayın. Ve suyunuzu koyarken öyle bir ahenk ve yavaşlıkla koyun ki daha onu bardağınıza koyarken bile o suyu kodluyor olun. Mesela ben biraz sonra bu suyu bedenime alacağım ve bu su çok özel bir su çünkü ben çok özel bir insanım. Mesela böyle. Daha bardağınıza yavaş yavaş suyu koyarken de kodlamaya başlayın. Bardağınıza koydunuz. İlk yudumu alın ama hemen yutmayın. Önce bir ağzınızın içinde, damağınızda, yanaklarınızda, dilinizde, dişlerinizde o suyu bir hissedin. O suyla tanışmadan onu içinize alamazsınız. Önce suyla tanışmanız lazım. Suyla tanıştınız, onu yutun ve onun boğazınızdan midenize kadar inen kısmını takip edin.
Sonra ikinci yudumu alın. Onunla da tanışın. Bunu tanıyacaksınız çünkü ilkiyle tanıştınız. Onu ağzınıza aldığınızda bütün diliniz, yanaklarınız, damağınızda hissedin ve yutarken şunu bilin. Ben onu tanıyorum ve yutun. Üçüncü suyu, üçüncü yudumu aldığınızda artık zaten tanıdığınız bir şey sizin bedeninizden girecek. İşte burada şunu yapabilirsiniz. Bu bir yudum suyu inanılmaz derecede kodlayarak yutabilirsiniz. Dileklerden bahsetmiyoruz sakın. Oraya girmiyoruz. Su sizin vücudunuzun ihtiyaç duyduğu bir şeydir ve burada dilek dileyerek falan yutamazsınız onu. Suyu sadece bedeniniz için kodlayabilirsiniz. Mideniz mi ağrıyor? Bu yudumladığım su mideme giderken bütün şifa enerjisini bedenime yayıyor. Regl sancılarınız mı var? Bu yudumladığım su benim regl sancılarımı geçiriyor ve şifalandırıyor. Tansiyonunuz mu var? Bu yudumladığım su benim tansiyonumun dengelenmesi için harika bir şifa kaynağı. Bunları yapacaksınız. Suyu bedeninize alıyorsanız bedeninizle ilgili dilekte bulunmanız gerekiyor. Ha, duşa girdiniz, su dışarıdan akıyor. Burada ne yapacaksınız? Duştan akan suyu evrenin sevgisi ve şefkati olarak imgeleyebilirsiniz. Işıktan bir suyla yıkandığınızı imgeleyebilirsiniz. Bütün bedeninizi ve bütün alanınızı arındırır. Bunu yapmanızda hiçbir sakınca yok. Şarjım bitiyordu, ona gittim. Evet. Su hayatınızın en önemli parçası. Bir insanın vücudu dörtte üç sudan oluşuyordu değil mi yanılmıyorsam? Evet. Sizin yaşadığınız coğrafya da öyle. Dörtte üç su. Doğru coğrafyada doğru insanlar yaşarmış. Kendinizi sulayarak onu bir ağaç haline getirebilirsiniz. Sudan ayrı kalmadan devam edin. Neden? Çünkü dün toprak elementiyle çalışıldı. Boğada yeni ay denildi ya. Toprak neyle beslenir? Suyla beslenir. Peki toprak nedir? Sizin kök çakranız. Su nedir? Sizin Üçüncü solar plexusunuzdur. Araya girmiyoruz o sen kısmına, ikinci sakrala. Onu boş verin. Kendinizi besleyip büyütmek için tam da zamanı, tam da bahar ayı. Kendinizi sulayın ve sürekli geliştirin. Herkese iyi geceler diliyoruz.